Ne haber arkadaşlar? Hetto kanalındayız. Bugün yine Brawl Stars oynayacağız. Ama Colette'le 500'lük görev. Ana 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 konuşmaya başladım. Arkadaşlar kazanmaya çalışacağım. 8 maç kazan görevim var. Video çekiyordum, düşük kupa yazdı. Bakın düşük kupa. Çok şaşırdım. Yani. Ana! Ya gel. <laughs> Lütfen beni seviyor yani. Dın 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 dın. Ya kardeş bunlar çok pro. Ya kaybettik ya. Bu etkinlikte oynamayacağım. Süper ID'mi değiştireceğim. 5. sezonu çok merak ediyorum nasıl bir şey olacak. Aa, dükkan hala yenilenmedi. Bakayım saat kaç? 10.44. 15 dakikaya yenileniyor dükkan. Aa, rüzgar var. Noel Baba var. Noel Baba'yı davet edelim. Gel kardeş. Kabul etmeyebilir ihtimal var. Kardeş git o zaman. Ay. Seviye altın kol, 6 kolt. Ama 7 yapmayacağım. Çünkü karakter yerine başka şeyler çıkıyor. Bir tek Nani'yi maxlamak istiyorum, o kadar. Ya ay ne gıcık bir şey. Allah ben hiç buralara gitmeyeyim. Bay bay.
İşte sevmediğim şey, öldüm. Aa arkadaşlar, Rosa ile bir taktik biliyorum, onu yapayım. Taktik maktik yok hadi bağımam. Şarkıyla başa çıkamazlar sana. Ne olursa olsun kötülere kalmaz. Yapamazsın deseler de yine aldım.
Hello, hello, hello.
Aa, şunları kıralım da. Sonra kaptırırız maptırırız. Gider hepsi. Bay bay. Aldım 4 tane. Olmadı arkadaşlar, taktiği yapamadım. Heh. Şimdi bakın buraya birileri gelecek muhtemelen. Şimdi bakın onlar içine girecek öldürmek için.
I rose to the occasion.
Birine görünelim. Neredesiniz? O bu tarafta. Kutuya da başka bir şey var. Yok, burada kimse yok. Burada mı? Yok, burada da kimse yok.
Leave me alone.
Kalan savaşçı 3. Neredesiniz? Ana, heh, heh. Bak geliyor, bak. Bak bak bak. Oraya geliyor. Bak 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 bak. Ana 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 ana. Nasıldı taktik? İçinde zannetti beni ama başka bir yerdeydim.
Pedal to the metal.
Canons to the metal. Çok saçma bir şey söylüyor. Ben bununla oynayacağım ya. Bunu biraz kupa kasayım Rosa'da. Dandik diye düşünebilirsiniz. Aksesuar bir tek onda var bende, o yüzden.
Hello, hello, hello.
Bir tanesini şuraya kuralım.
Bak bak orada diye gelecek. En az bir tane. Heh, bak. Bak bak bak. Allah'ım ya Rabbim. Oha. Fokzok mu? O TikTok değil mi? <laughs> Ana bir beni izliyor. Ya ben taktım Brock'a. Çok çok da. Ana adamda Byron var. Ben kaçıyorum. Ya arkadaşlar biri arıyor. Ya sen niye hem de? Ya of ya, ne gıcık bunlar ya. Şey çocuklar aramayın lan. Sabahın körü bu zaten. Arkadaşlar bir dakika, burayı atlayabilirsiniz. Durduramıyorum çünkü bunu. Mobizen'den çekmediğim için. Reddet. Hayır istemiyorum. İşte kaybettik, gördünüz mü? 3 kupa geldik. 3 kupa aldık en azından. Tekrar oyna diyelim. Dun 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 dun.
To the metal.
Go to the metal.
Make like a tree and leap. Botany for the win. Ready.
Ölürsün böyle. Aha Jackie, aha Jackie. Ana Jackie, Jackie, Meki, Meki, Teki, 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 Teki.
I rose to the occasion.
Aha gel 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 gel. Ha? Neredesin? Ultimi senin yanında kullanmak istiyorum. Gel bakayım buraya. Heh. Gel bakayım. Git. Aha burada.
For the win.
Bul. Arkadaşlar nasıldım? Bence proydum. Sıfır jeton mu?
My name, Botany's my game.
Kimle görevim var benim? Colette'le, öteki hesabımda var. Penny ile yapayım. Bir dakika, bu hesabımda değil miydi Penny'nin kostümü? Yok, bunda değildi. Yükseltmek isterdim kardeşlerim sizi ama yükseltemem. Dünyanın en iyi daveti. Bakın onda Byron var profil. Savaşçılar. Oha 100 tanesi. Carl 22 rütbe. Oo coşmuş bu. Coşmuşmuş. Coşmuş. Mortis var. Crow var. Brock var. Bo var. Sandy var. Emz var. Tick var. Nani var. Surge var. Byron var. Bakın. Edgar anneannemde de var. Tün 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 tün. Kardeş bak aynı şeyi yapıyoruz. Kardeşle oyun mu oynuyoruz biz? Kardeşimle oyun oynuyordum ama bu Edgar beni öldürdü. Kardeşimle oyun oynuyordum. Görev yapmayacağım. 9 rütbe bir karakter var mı? 9. 8 rütbe. Nanim 15 rütbe. Aha Edgar. Yellow. Wow. Edgar çok sinirli bir çocuk. Evet ben de çocuğum. Arkadaşlar lütfen 5 milyar ya da milyon abone olalım. Sizi çok seviyorum.
Don't be salty.
Tabii düşmanlarımı değil. Düşman kanallarımı sevmiyorum. 1 milyon aboneli kalan kanallar lütfen bana abone olsun. Gel bakayım buraya. Allah gelme gelme bakayım buraya. Öldüm. Edgar'ım öldüm. 0 kupa.
You can't make me. Aha 500'lük varmış lan burada. Dın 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 dın. 3 dakikayı videomu bitireceğim ya da bu tur bitince. Gel lan buraya. Ya bir atamadım. Daryl çok pro lan. Buradaki Daryl ama ben değil. <laughs> Gel bakayım buraya, gel bakayım buraya. Gelme bakayım buraya. Aha Daryl, Daryl yedin sen onu. You can't make me. Hayır. Evet,
Can't believe I have to do this.
Doldu ultimiz. You can't make me. Ya tam gitmiştim şeyi alacağım. Nedense kendi hediyemizi alıp karşıya götüremiyoruz. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Ölmeyeyim. Top gibi alıyor işte hediyeyi. Top mu bu? Gel lan bu ya. Ana gel. Ne? Hayır, hayır. Gıcık ya bak. Bizi bekliyor. Dın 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 dın. Aha! Aha arkadaşlar. Aa, süper şey saldırısı geldi yine. Brawl Days bitti galiba. Çünkü daha bir şey gelmiyor. 15 tane mega kutu mu? Yuh. Hayır. En sevmediğim şey geldi ücretsiz hediye.
Yeni etkinlik ne geldi? <laughs> Süper şey saldırısı. Güzel ama Edgar alamam burada. Çünkü çok tehlike var. Brock güzel aslında. Ama bunu bayağı kasacağız. Süper şehir saldırısı. Bir tane oyunu kazanınca yüzlük görev veriyor ya.
Time for trouble.
Uzman mı? Bu senin adın uzman mı? Boss öfkelenebilir her an. O yüzden uzakta durmakta biraz mantık var diyecektim. Benim yanıma geldi, ben öldüm. Kullanamadım ultimi. Neyse artık bunları izleyeceğiz. Uzmanın 40 canı var, hem de Spike. Spike. Doğduk. El Primo yakından vuran karakter. Arkadaşlar 16 dakika olmuş. O yüzden hemen videomu bitirmemiz lazım. Bu oyun bitince videomu bitireceğim. Şehrin yarısı yok oldu ama sen yok oldun. Normal seviyesi tamamlandı. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.